Fenerbahçe'de artık ezberleri bozacak bir durum var. Ezberleri bozacak bir oyuncu var. Mesut Özil artık Fenerbahçe'ye çok yakın. Bu durum anlaşma aşamasını geçti. Artık Arsenal'le Mesut arasındaki durumu halledecek. Görüşmeleri alacaklar, verecekler, hesaplanıp kapatılacak hesap. Ve bir hafta, belki bu hafta içerisinde, belki önümüzdeki haftaya sarkabilir ama bu hafta içerisinde de olma ihtimali var. Mesut Fenerbahçe için Türkiye'ye, İstanbul'a gelecek. Ne diyorsun? Ezberler bozulacak mı benim dediğim gibi sence de? Hem oyun anlamında hem de sezon başından itibaren o ortaya çıkılan kadro, hangi oyuncu nerede oynar, kim ne yapar ezberi üzerinden diyorum.
Hangi açıda oyun anlamında? İki türlü riski var bu transferin. Çok büyük bir oyuncu Mesut Özil. Yani Türkiye standardının çapının çok üstünde. Yani nasıl? Şimdi adı Mesut olduğu için sana da öyle geliyor mu?
Ben de onu düşünüyorum. Tabii tabii.
Adı Mesut olduğu için sanki yani gelen Sneijder geliyor aslında.
Ulaşılabilir bir oyuncuymuş gibi geliyor.
Yani Sneijder geliyor, Anelka geliyor, Guti Hernandez geliyor.
Doğru örnek.
Yani evet, Ortega geliyor çünkü şimdi Guti Hernandez Real Madrid'in en önemli oyuncularından biriydi.
Ortega geliyor.
Belki o kadroda yer aldığı için David Beckham'ın ya da işte Raul'un, Zidane'ın, Roberto Carlos'un gölgesinde kalmış gibi gözüküyordu. Ama ismen gerçekten adı Mesut, soyadı Özil olduğu için adı Mesut soyadı Bahtiyar Zonguldak'mış gibi geliyor.
Ve Zonguldaklı olduğu için sanki ulaşılabilir bir oyuncu gibi geliyor ama Almanya milli takımının Dünya Kupası kazanan kadrosunun 10 numarası, Arsenal'in, Real Madrid'in Real Madrid'e iz bırakan oyunculardan biri, hala 32 yaşında bu arada.
Mesut Özil gelecek ve nasıl diyeyim, kucakta bir bomba tabirini kullanmak istemiyorum ama o geldiği andan itibaren oynasa fizik olarak yetersiz göreceğiz. Büyük ihtimalle yetersizdir. Görelim bakalım ama maç eksiği var.
Yani maç eksiği var tabii. Neredeyse bir yıl, 10 aydır oynamıyor.
Mart ayından beri bak. Mart ayından beri sürekli oynayan bir futbolcunun değil maç kondisyonu, antrenman yapma temposu bile değişir. Yani ben amatör olarak koşuyorum ve defalarca yarışlara katıldım. Amatör yarışlar, işte İstanbul Maratonu başta olmak üzere değişik yerlerde. Orada bir yarıştığın zamanki koşu temponla sahilde gidip kendi keyfine koştuğun <laughs> zaman bile fark ediyor yani 10-15 saniye kilometre başına.
Muhakkak. Evet.
Dolayısıyla hani Mesut kendini zorlamadan, fazla vücudunu yıpratmadan, limitlerini aşmadan antrenman yapıyor Mart ayından beri.
Ki vücudunu çok iyi tanıyordur. Artık 32 yaşında ne zaman döner, ne zaman tam olarak %100'üne ulaşır.
Tanıyordu yani bu. Dolayısıyla şimdi geldi, fizik olarak hazır değil, kadroya koydunuz zarar verdi. Geldi, kadroya koydunuz. Şu anda Fenerbahçe'nin en formda ismi kim? Fenerbahçe tribünleri mesela dolu olabilse keşke, pandemi bitmiş olsa. Tribüne ilk kimi çağırır?
Gustavo olabilir.
Gustavo doğru söyledi. Gustavo'yu çağırır. İkinci de Pelkas'ı çağırır bence.
Ha evet, Pelkas doğru.
Yani Pelkas'ı yerinden edecek. Konfor alanından edecek. Yani o Fenerbahçe'nin Alanyaspor'a attığı ikinci gol Fenerbahçe'nin uzun süreden beri atmadığı akan oyunda Organize olduğu set hücumu oyunu. Onun için önemli bir gol. Şimdi orada Pelkas'ın önemi çok fazla. Topun ilk çıktığı ayak ve son çıktığı ayak olarak. Mesut Özil tabii ki Pelkas'tan çok daha kariyerli bir oyuncu ama Pelkas'ı çizgiye itecek.
Muhakkak.
Orada işte bu bütün bu dinamikler bir anda
Pelkas aslında bu hafta itibariyle çizgiye itildi gibi. Hoca biraz da onun hazırlığını yapıyor.
gibi gözüküyor.
Şimdi şu anda bugünkü orta saha Gustavo Ozan, Mert Hakan. Erzurum'da bu mevsimde oynarken biraz hava şartlarının da takımın savunma ağırlıklı, rakibin savunma ağırlıklı çıkmasını da hesap ederek biraz belki sert bir orta saha gözükebilir ama şu Gustavo, Ozan, Mert Hakan'ın üçünden birini çıkarıp yerine Mesut'u koyduğunuzda sağda Pelkas, solda Sinan veya Perotti veya Valencia oynadığında bence bir kadro oturuyor artık. Ve gerçekten bu arada konuşmamız gereken ve artık konuştuğumuz konu Mesut'un Fenerbahçe'de hangi pozisyonda oynayacağı, ne kadar yarar sağlayabileceği durumu transferin bir sonraki aşamasına geçildi. Bunu hatırlatalım tekrar.
Yani bu olumsuz olabilecek kısmı bu saha içinde de dengeleri değiştirebilir. Fenerbahçe'nin kadro yapısı itibariyle tabii ki oyun dengesini, rakibe karşı oyun dengesini de değiştirebilir. Ama şu da bir gerçek. Biraz önce söyledik ya, çok çok büyük bir isim.
Evet.
Çok uzun zamandan beri Türkiye'ye hani en Drogba, Sneijder,
En son hatırlıyorum işte Sneijder, Drogba aktif olarak devam ederken, gerçi Mesut şu anda aktif değildi. Mario Gomez'i belki sayabiliriz.
Mario Gomez,
Onun dışında Fenerbahçe özeline bakarsak Anelka'dan sonra, Van Persie'den sonra bu seviye yok değil mi?
Van Persie, ya o transfer tabii Nani, Van Persie çok önemli isimler tabii bu
Nani Van Persie'den sonra bu seviye yok. Tabii gelip ortaya koydukları performans ve beklentiler ve durum ne bilmiyorum ama son 4 yılda Nani Van Persie'den sonra durduruyoruz herhalde durumu.
evet. Sonuç itibariyle Mesut bu risk alınır mı? Alınır. Geçen bir gazeteci arkadaşım, radyocu Mert Elam tweet atmış. Ben de altına yazdım. Yani Mesut'u transfer etmemesi için 10 neden diye Fenerbahçe'nin. İnan bana Anelka geldiğinde de Fenerbahçe'nin Anelka'yı transfer etmemesi için 10 neden.
Aynıları çıkar mıydı?
96 yazında Hacı'nın Galatasaray'a gelmemesi için gereken 10 neden. Ya da işte Sneijder'ın ya da nasıl diyeyim başka hani futbolla vedalaşmak üzere olan şimdi bu oyuncu Roberto Carlos'un gelmemesi için 10 neden diye de
Evet.
<laughs> birçok şeyde bulunabiliriz ama bu tür futbolcular, Roberto Carlos 28 yaşında ya da Inter'den Real Madrid'e gittiği dönemde Fenerbahçe'ye gelmiyor tabii.
Evet.
Bu tür futbolcular 30 yaşını geçtikten sonra maalesef Mesut için bu geçerli değil ama ağır sakatlık iyi ki de geçirmedi ama işte Arsenal'da problem var. Mikel Arteta ile problem var. Mesut Özil hala üst düzey oynayabiliyor olsa Premier Lig'de problem yaşamıyor olsa zaten bu yaşta Türkiye'ye gelmez. 2-3 sene daha, çünkü 32 daha erken maç.
Bir devam ederdi. Belki tekrar bir İspanya ama onu da bilemiyorum. Şimdi Mesut'un tercihi belki artık Türkiye'de oynamak üzerinedir. Evet, Almanya doğumlu bir oyuncu. Almanya milli takımını tercih etti. Kariyerinin En iyi dönemini Real Madrid sonrası Arsenal'de yaşadı. Bundan sonra 32 yaş kariyeri için 20 yaşında ne planladı? Şu anda o planının karşılığını aldı mı bilemiyorum. Ama Mesut biraz bir old school 10 numara. Onda katılıyor musun?
Tabii yani alışılagelmiş on numaralardan biri.
Evet.
Yani havalı olsun diye 3.
O 80'li 90'lı, evet.
bölge diyeyim, hücumda değil.
2000'li yılların istenen 10 numarası 80'de 90'da tam ideal 10 numara. Artık 2010'lara doğru biraz kendilerini revize etmesi gereken bir 10 numaraydı. Onu ne kadar yapacak onu da göreceğiz artık. Ama bence Mesut transferi üzerine evet istenirse bulunmak, istenirse, çabalanırsa 10-15 neden bulunabilir, neden olmasın diye. Ama bir taraftan da karşısında neden olsun, neden olmuyor, olabilme ihtimali varken niye olmuyor'un da 15-20 maddesini bulabiliriz.
Her transfer risk.
Bence o kadar konuştuk, fiyat baremini de Rıdvan Hoca'dan almaya çalıştık.
Evet.
Anladığım kadarıyla 8'den aşağı onu öğrendik. Bence olması makul. Bence olması Fenerbahçe adına faydalı.